Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de birleşikler nasıl adlandırılır?
Nasıl adlandırılır hocam?
Evladım nasıl adlandırılır onu öğreneceksin şimdi.
Na- nasıl adlandırılır hocam?
Hayır evladım şimdi zaten öğrenmek için buradasın evladım.
Ha, nasıl adlandırılır? Ha pardon, özür dilerim. Nasıl adlandırılır hocam?
Öğretiyorum sana. Evladım şimdi bir kere şunu bileceğiz. Birleşikleri ne, ne diye ayırdık? İyonik birleşikler ve kovalent birleşikler diye değil mi evladım?
Evet hocam.
Harikasın. Peki iyonik birleşiklerde neyle ne birleşiyordu Tonguç evladım? Metal atomu ile, o metali yazamadık. Metalle ametal birleşiyordu. Bu zor mu senin için?
Aa, hayır hocam. Son derece kolay.
Bayağı zor. Harikasın. Peki kovalentlerde ise ametalle ne birleşiyordu?
Ee, alkali.
Hayır, yine ametal. Ne alkalisi evladım.
Ha. <laughs>
Ametalle ametal. Yani metal ametal iyonik. Ametal ametal kovalent diyoruz. Bir kere bunu anladık mı?
Anladım hocam.
Süper zekisin. İyonik birleşiklerde elektron pardon alış verişi oluyordu Tonguç. Kovalent bileşiklerde elektronlar ortaklaşa kullanılıyordu Tonguç.
Kardeş kardeş.
Ortaklaşa yani paylaşım oluyordu Tonguç.
Sevgiyle.
Şimdi bir kere bunu bileceğiz. Peki iyonik ve kovalentleri nasıl adlandırıyoruz ona bakalım.
Nasıl adlandırıyoruz hocam?
Şimdi mesela şu bileşiği okuyalım mı? Veya şu bileşiği okuyalım mı Tonguç?
Naci.
Naci. Naci diye okumayacağız. Bu sodyum, bu da klor değil mi? Bu atomların adlarını bilmek zorundayız. İlk yirmi elementi bilmek zorundayız. O zaman
Na sodyum, C L klor.
he, harika. Na sodyum, C L klor. O zaman ben bunu şöyle okuyorum Tonguç'um. Sodyum klo klor ür diye okuyorum Tonguç. Bak ne geldi sonuna?
Ha, ik- ikincinin sonuna ür geldi.
Harika. Bak mesela bunun adı potasyum, bu da flor değil mi? O zaman ben bunu potasyum harika flor ür diye okuyorum.
Florür.
Yani sonuna ür eki geliyor. Ürüm evladım.
Tamamdır hocam. Ür. Tamamdır hocam.
Harika. Ür, ür eki geliyor sonuna.
Ür ki geliyor hocam.
O zaman sodyum klorür, potasyum florür falan filan filan. Ama burada sonunda oksijen olunca özel...
Oksijenür.
Hayır, ona demiyoruz. Onu da şimdi bu kalsiyum, bu da oksijen. Kalsiyum, bunda da oksit geliyor Tonguç. Bunda özel olarak o, hani karbondioksit falan filan vardı ya.
Ha.
Onun gibi düşün.
İt ürür, kervan yürür. İt ür.
Harika. Harika. Bir it geliyor, bir de ür geliyor. Bunu unutmayalım.
Anladım hocam.
Ama oksijende it geliyor Tonguç.
Anladım hocam.
Harika ötesi bir öğrencisin. Bir tane daha sorabilir miyim sana?
Kalsiyum oksür demiyoruz. Kalsiyum oksit diyoruz.
İnanılmaz. Bir tane daha sorabilir miyim sana Tonguç?
Buyurun hocam.
Ee, Alp.
Alp. Aa, bizim arkadaş.
Ya, ya.
Maç var hocam yani altı yedi gelir misiniz?
Bak bu alüminyumdu. Alüminyumdu. Bu da fosfordu. O zaman ne diyeceğiz buna?
Alüminyum fosfür.
Alüminyum Fosfor, fosforür diyoruz Tonguç. Anlaştık mı Tonguç'um?
Alüminyum fosforür.
Evet, harika. Fosfor zaten bu. Sonuna ür eki götürüyorsun. Bu zor mu senin için Tonguç?
Alüminyum fosfat diye bir şey var. O ne hocam?
Alüminyum fosfata geliyoruz şimdi.
Tamam.
Aferin, çok güzel bir soruydu. Şimdi çok atomlu iyonları bilmek zorundasın Tonguç. İsimlerini bilmek zorundasın. Mesela O H eksi.
A, hocam bir öğretmen olarak size yakıştıramadım. Oha falan diyorsunuz hocam.
Ne diyorsun ya? Ne alakası var? O H eksi. O H, O H, O H eksi iyonu biz bunu hidroksit olarak bilmek zorundayız Tonguç, tamam mı?
Ha, konuyu anlatıyorsunuz. Ben de bana bana oha diyorsunuz zannettim hocam.
O H eksi hidroksit. Mesela N O üç eksi. Bu eksi demek aslında eksi bir demek. Unutma Tonguç'um. Burada nitrat diye ezberleyeceğiz Tonguç. Mesela şu mükemmelsin.
Bu işin nitratında bu var diyorsunuz değil mi hocam?
C O üç eksi iki. Bu da karbonla başladığı için karbonat diyoruz. Dikkat ediyor musun?
Dişleri beyazlatır.
At at diye geliyor. Mesela senin sorduğun şey geldik.
Ha, at.
Sodyum, sülf, kükürtle başlıyor. Buna da biz sülfat diyoruz Tonguç. Yine at geldi karşımıza.
Sülfat.
Buna ne diyoruz Tonguç'um? Fosfat diyoruz Tonguç.
Aa.
P O dört eksi üçe fosfat diyoruz. Bu ikisi birazcık özel. Bu hidroksit O H eksi bir. Bu da amonyum olarak adlandırılıyor. M N H dört artı.
Amon, amonyum. İnanamıyorum buna. Amonyum.
Ya e, harikasın. Gerçekten de bu adamda amonyum tipi var gerçekten.
Amonyum hocam. Amonyum. Gözlerime inanamıyorum.
Harikasın. Şimdi peki bunlar nasıl adlandırılıyor? Abi bunlar da çok daha basit. Ne biliyor musun?
Ne yapıyoruz hocam?
Bunu, bu neydi? Kalsiyum. Bunu demin öğrendik. Sülfattı. Bunu direkt yan yana yazıyorsun Tonguç. Kalsiyum sülfat diyorsun.
Sülfat. En sevdiğim bu hocam. Çok kolaymış.
Mesela buna bakalım. Bu magnezyum. Bunu da demin öğrenmiştik. Nitrat. O zaman inanılmaz.
Magnezyum nitrat.
İnanılmaz.
Hocam ben en çok bunu sevdim. Bana hep bundan sorun hocam siz.
İnanılmaz bir öğrenci. Peki bunu söyler misin bana?
Na, Na iki C O üç.
Bu Na sodyumdu. O zaman bunu da öğrenmiştik. Kar-, karbonat.
Sodyum karbon kroksit. Sodyum, sodyum karbonat.
Sodyum karbonat diyoruz Tonguç. Senin için zor mu bunlar Tonguç'um?
Hocam şu ilk ikisi kolaydı. Onu yaptık ama diğerinde biraz sıkıntı yaşadım.
Peki şunu yapabilir misin Tonguç'um? NaOH.
Sodyum
Sodyum hidroksitti Tonguç. Bunu demin öğrenmiştik. Bunu unutmayacağız. Bunlar çok çıkar. Bak bunlar çok çıkar. Sodyum hidroksit. Peki şunu yapar mısın? N H dört C L. Ya işte bak.
ee, yamuldum hocam şu an.
Ha, burada ise bunu amonyum demiştin ya.
Amonyum.
Amonyum klorür. Şimdi klor sona gelince ür eki geliyor.
Amonyum klorür. Bütün bunları birleştirdiğimizde kezzaba mı ulaşıyoruz hocam?
Peki Tonguç'um sana çok önemli bir soru. Peki iyonik mi kovalent mi nasıl ayırt edeceğiz? İyonik mi kovalent mi nasıl ayırt edeceğimizin sorusu Tonguç'um bunları bilmekte. Bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor.
Orada bir şifre mi var hocam?
Ha, burada bir şifre var.
Hazine adasının şifresi.
Tonguç, şu yazdığım şeyler aslında bizim bilmekle sorumlu olduğumuz, ta yedinci sınıftan bilmekle sorumlu olduğumuz metaller Tonguç. Şimdi ben bu ametalleri bilmek zorundayım. Bu ametalleri bilirsem Tonguç, bunların dışındaki her şeye metal derim, oh be rahatlarım.
Oh be.
Şimdi e, Cinof, P S C L ve H diye ezberleyebilirsin bunu. Şimdi bir de H istisna olarak bir ametaldi, unutma. Cinof hepsi cilalı diye ezberleyebilirsin bunları.
Aa, Cinof hepsi cilalı.
Cinof hepsi cilalı dediğimiz zımbırtılar ametaller. Bunun dışında kalan her şey metaldir.
Metal.
O zaman mesela sana bir tane örnek. Mesela karbondioksit, ondan sonra e, N A C L, ondan sonra e, F iki O üç, mesela e, N H üç. Şimdi biz bunlara baktığımız zaman hangisi metal, hangisi ama daha doğrusu hangisi iyonik, hangisi kovalent hemen gruplandırabiliriz. Neden biliyor musun? İlk yazan atoma bakacaksın Tonguç. İlk yazan atom, ilk yazan atom, ilk yazan atom. İlk yazan atom bunların içinde mi Tonguç?
Evet.
Mesela bunda ilk yazan atom evet var.
Var var.
O zaman bu kovalenttir diyeceksin.
Aa.
İlk yazan atom bunların içinde mi Tonguç?
Yok.
Yok. O zaman bu iyoniktir diyeceksin Tonguç. İlk yazan atom bunların içinde mi Tonguç?
Yok.
Bak F ile F E'yi karıştırma, tamam mı? Bu iyoniktir diyorsun. Çünkü F E bunların arasında yok. İlk yazan atom ne? Ha, bunlar, o zaman bu kovalent.
Var.
İşte bu kadar iyonik ve kovalent ayrımını aldık.
O zaman onu ezberleyeceğim hocam.
Peki.
Cinof Hacı pa- Hacı pasladı. Neydi?
Harikasın.
Neydi?
Cinof paso e, cila, e, evet, Cinof hepsi cilalı.
Cinof hepsi cilalı.
Hepsi cilalı. O başka bir şeyi e, şifresi de var. Onu lisede sana öğreteceğim.
İnşallah.
Latince sayılarda ise kovalent bileşikleri adlandırırken şu bir, iki, üç, dört, beşi bilmek zorundasın Latince olarak.
Biliyorum ben Türkçe sayımı biliyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
Harika.
İngilizce biliyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
Aa, Latince biliyor musun?
Almanca biliyorum. ein, drei, zwei, drei, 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 drei.
Fry, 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 fry.
<laughs> Anladım, patladı.
Hepsi fry diyorlar. Anladım. Şimdi bak Latince'de mono bir, di iki, aynı two gibi.
Aa. Ha.
Di iki. Ondan sonra tri üç. Tri zaten İngilizce'de üç değil mi? Hani triceps falan.
Yani un dos tres. Hatta İtalyanca'da da öyle hocam.
Harika. Un, dos, tres gibi. dört tetra, tetra, beş de penta demek.
Aa.
Şimdi biz bu kadarını bilsek yeterli. Lisede daha da detaylısını öğreneceğiz. Ama mono, di, tri, tetra, penta. O zaman bunlar neymiş Tonguç? Latince sayılarmış. Peki bunlar ne işimize yarayacak? Bunlar kovalent birleşikleri adlandırırken yarayacak. Mesela kovalent bileşikleri okuyalım. Şu birleşiği, şunun adını biliyor muyuz Tonguç?
Sodyum.
Kükürt.
Ha, kükürt.
Bunun adını biliyor muyuz?
Oksijen.
Oksijen. Bak kükürtün yanında hiçbir şey yazmıyor. O zaman demek ki bundan bir tane var. O zaman ben bunu direkt kükürt diye yazabilirim. Ama oksijenin yanında iki yazıyor. Demek ki bundan iki tane var. İki tane oksijeni ben iki oksijen değil de dioksijen diye okuyorum Tonguç. Çünkü Latince olarak iki di demek. O zaman ben bunu nasıl yazıyormuşum? Kükürt di, oksijen de sona gelince ne oluyordu her zaman? Oksit oluyordu, hatırlıyor musun? Kükürt dioksit.
Kükürt dioksit.
Aynı karbondioksit gibi. Hani karbondioksit nasıl yazıyorum? Neyse şuna bakalım. Mesela bu. Bunu nasıl okuyorum? Karbonu ilk başta yazdım. İki tane oksijen olduğu için Dioksit diyorum değil mi Tonguç evladım?
Evet hocam. Latince'de di iki demek.
Mesela süper. Şunu okumaya çalışalım. Bu azottu. Bu da oksijendi. Ama azotun yanında iki yazdığı için diazot.
Diazot.
Mükemmel. Diazot.
Pentaoksijen.
Peki iki, beş tane de oksijen var. Penta oksijen sonunda gelince ne oluyordu?
Ha, oksit.
Oksit oluyordu.
Diazot pentaoksit.
Süpersin. Peki bunu nasıl okuruz Tonguç'um?
Bunda hiçbir şey yok hocam.
Bu çok önemli. İlk baştakini yazıyorum. Karbon. Ama sağdakinde hiçbir şey yazmıyor ya. Ama bir tane olduğunu biliyorum. İlk baştakinde bir yazmama gerek yok. Zaten birle başlıyoruz. Ama ikincisinde bir yazmama gerek var.
Ha. Mono.
Harika. Mono oksit.
Karbon monoksit hocam bu.
Karbon monoksit işte bizim ölmemizi sağlayan, zehirlenmemizi sağlayan <laughs> gaz. Anlaştık mı Tonguç?
Sağ olsun.
Tebrik ediyorum seni. Gerçekten olağanüstü bir altyapı. Peki her, herkesin bildiği H iki O aslında arkadaşlarına hava atmak istersen ne nasıl okunur?
Hidrojen
He, bak iki tane hidrojen var. Dihidrojen. İki tane hidrojen var ya. Dihidrojen.
monoksit.
Oha diyorum.
Ohaksit.
Yani sen arkadaşlarına hava atmak için dihidrojen monoksit alabilir miyim kantinciye dersin. Kantinciye senin kafana bir tane fırlatır.
Aynen öyle, kafama şey indirir.
Evet, tebrik ediyorum seni.
Kamil abi de hocam zam yaptı. Acayip pahalıya satmaya başladı artık her şeyi. Zor yani hocam.
Anladım canım. Hangisi iyonik, hangisi kovalent? İlk baştaki atoma baktık. Cino e, şey neydi hatırlıyor musun?
Cünov hepsi cilalı.
Cinof hepsi cilalı. Cinof hepsi e, cilalının içinde var mı magnezyum? Yok. O zaman bu iyonik. Bunu nasıl okuruz peki? Magnezyum. Magnezyum okuduk. Klorür diye okuyoruz. Sonuçta ür geldi.
Tamamdır hocam.
Mesela bakalım bakalım. Bunların içinde bu var mı? Sodyum yok.
Yok.
O zaman bunu sodyum florür diye okuyorum.
Ve iyonik hocam.
Süper zekisin. İyonik bileşik. Peki buna bakalım. Bunların için.
Var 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 var.
O zaman bu kovalent. O zaman kovalentse ne kullanıyoruz? Mono, di, tri bunları kullanıyoruz. Bakalım karbondan bir tane var. O yüzden bir şey yazmamıza gerek yok.
Karbondioksit.
Karbon. Sonra iki tane var. İki tane oksit diyeceğimize iki, dioksit diyoruz. Peki buna bakalım. Of, bu çok zormuş. Bunun içinde var mı bu? Evet var. İlk, ilk atoma bakıyoruz.
Kovalent.
Sadece ilk atoma bakıyorsun. Unutma. O zaman bu kovalent. Peki kovalentse monoditrite kullanalım. Bakalım kaç tane fosfor var? İki tane. O zaman difosfor, difosfor. Kaç tane oksijen var? Üç tane. O zaman trioksit diyorum ve işin içinden sıyrılıyorum.
Uzay gemisi gibi.
Tebrik ediyorum seni.
Ben de sizi tebrik ediyorum.
Olağanüstü bir ders yaptın ve çok iyi anladın.
Hocam elinize sağlık, ağzınıza sağlık.
Ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder evladım. Ve video yağmurumuz Tonguç Akademi'de devam ediyor.
Şemsiye kullanmıyorum hocam ben bu yağmurda.
Süpersin. Bu videoyu like etmeyi unutma.
Bir önceki videoya bakmıştım hocam.
Bir önceki ve bir sonraki videomuz çok iyiler.
Bir sonraki videoyu da izleyeceğim hocam. Bir önceki videoyu izlemiştim.
Harikasın.
Teşekkür ederim.